Televizyon ekranının çifte kumruları. Milyonlarca aşığın hayalindeki aşkı yaşayan tek çift. Evet, anladığınız kadarıyla sıradaki kategorimiz en iyi dizi çifti ödülü. Gelin kimin kazandığını hep birlikte görelim.
Yalnızlıksa konuyu bilen benim sorgusuzca.
Demir, yeterince kafası karışık değil mi bu kızın?
Selin, bırakma kendini. Yapma. Niye umurumda değil? Hiçbir şey umurumda değil.
Herkese merhaba. Bu ödülü almamız için bize oy veren bütün sevenlerimize teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Daha sonra kanalımıza ve yapım şirketimiz Karga Seven'a, yapımcımız Ümmü Burhan'a, Ömer Özgüner'e çok teşekkürler.
Ümmü Burhan'a, Ömer Özgüner'e,
Daha sonra yönetmenimiz Ender Mıhlar'a çok çok teşekkürler.
Ender Mıhlar, <laughs>
Ekibe ve oyuncu arkadaşlarımıza da çok teşekkürler.
oyuncu arkadaşlarımıza,
Ailemize, aileme, ailene de muhtemelen evet, çok teşekkürler.
anneme, babama, kardeşlerime teşekkür ederim.
Son olarak da partnerime çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir ikiliydik. Çok eğlenceliydi seninle çalışmak. İnşallah tekrar ederiz.
Teşekkür ederim. İnşallah ben de senin için aynı şeyi düşünüyorum. Teşekkür ederim. Evet, öpüyoruz hepinizi. Teşekkür ederiz.